Merhabalar. Ben Kübra Aydın. Az önce toplantıdaydım müdürüm. İyiyim, iyiyim müdürüm. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir sıkıntı mı var?
Evet müdürüm, bir öğrenci var.
Söyle. Söyle ya.
Valim, sayın valim. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazanan bir öğrencimiz var.
Tamam.
Sosyal Bilimler Lisesi mezunu.
Tamam.
Tamam.
Babası üç aydır yoğun bakımdaydı. Hani öğrencimizin bursa ihtiyacı var.
Sen ne demek ya?
Yurda ihtiyacı var.
Ver ver ver. Telefonunu bir versene bize. Hayır, öğrencinin cep numarası var mı?
Öğrencimiz Öğrencimizi arayalım diyor.
Ben onu bir arayayım senin adına.
Tamam, tabii. Şöyle.
Allah senden razı olsun.
Sözüdür değil mi? Sıkıntı yok.
Sayın Valim. Allah razı olsun.
Ne demek?
Yunus Emre.
Yunus Emre.
Nasılsın?
Nereden koştunuz geldiniz? Orada mısınız?
Sağ ol kardeşim.
Müdürüm sizi aşağıda gördüm.
Öncelikle geçmiş olsun. Baban nasıl?
Işıklarda duramadım.
Ben senin yurt işini ve diğer bütün işleri çözeceğim. Rahat ol. Oldu mu? Tekrar babana selam söyle. Akşam bir çay içmeye geleceğiz sana. Oldu mu kardeşim?